Çekmek ister misiniz? Çalayım mı?
Evet.
Olabilir. Neden olmasın?
Sihirli bir değneğim olsaydı e, ne yapardım?
Etkileşim.
Güzel yaşamı tercih ederdim. Hani şimdi adamın yatı var. Benim neyim eksik? E, başka ne örnek vereyim? Ha, önce sağlık tabii ki. Şu an ben bu durumda bak ne güzelim değil mi? Param yok ama e, engelli de olabilirdim. Allah beni engelli de buradan engelli insan geçiyor, o bende olabilirdim.
Her sağlam.
O yüzden sağlığım önce. E, tabii ki de güzel yaşamak isterim. Hani niye teknede yemek yemeyeyim? Hani ben de zenginler gibi olmayayım. Hani güzel ayakkabılara giyeyim. Hani böyle şu an ekonomimiz bozuk. Eskiden ben mağazaya giriyordum. Etikete bakmadan alıyordum. Etikete bakmıyordum. Kaç para? üç yüz beş yüz gücüm vardı. Ama şimdi gidiyorum. Bir ayakkabıya bakıyorum yedi bin. Şimdi asgari ücret alıyorum ya yirmi bin. yedi bin ona pantolon asgari ücret gitti üçe. E ben insan değil miyim ya? Niye hani Adidas giyme?
Kaç para abi ayakkabı kaç para?
Aha Adidas ben bunu giymek hani bu benim hakkım değil mi ya?
yedi bin lira mı? yedi bin lira mı ayakkabı?
Ya örnek beş bin, altı bin, yedi bin değil mi Adidas?
Ne beş bin altı bin abi yedi bin lira. Sen yedi bin lira ayakkabı giyme. Kendi kesene göre giy.
Abi tamam da niye ben giyiyordum abi? Benim ekonomim vardı. Adidas'ın enlisini giyiyordum. Veriyordum bin lira, iki bin lira. Giyiyordum ama şimdi giyemiyorum abi. Benim gücüm vardı. Alabiliyordum değil mi? Şimdi
Sen bin lira iki bin lira dediğin zaman Adidas e ne zaman
abi iki bin liraya yok ki şu an Adidas'ta ayakkabı. Gel gidelim abi, var mı?
Ben tam sen bilirsin canım. Şey
Abi Adidas mağazasında iki bin liraya ayakkabı yok.
yok tabii ki yok.
Sneakers var mı iki bin lira? dört bin, beş bin S yani S marka var ya.
Yok tabii canım yok.
Yok ben ben insanım, Adidas giymek benim hakkım değil mi şu an?
S yazmasa da giysen olmuyor mu?
Abi kötü giyeceğim de ben eskiden alabilirim.
Kötüyle ne alakası var ya? Bir sürü ayakkabı var ya.
Örnek abi.
Yerli.
Keman çalıyorum, bu çanta değil mi?
Evet.
Ben bunu atıyorum bin liraya aldım, şu an kırk bin lira. bin liraya aldım kırk bin ya. Günah değil mi? kırk kat attı ya. Senin bir trilyon paran vardı değil mi? Bankada bir trilyon param var, oldu kırk trilyon. Böyle adalet mi var ya? Ben ev alamıyorum ya. Ev beş milyon diyor eve ya. Eskiden yüz milyardı ev.
Hayat zor abi, çalışmak lazım.
Arabam vardı. üç tane abi fakirleştik.
Nasıl biliyor musun ortam?
Bak şimdi.
Her şey var, hiçbir şey yok.
Almanya'da yaşıyorum. Arkadaşım diyor ki bana Almanya'da giriyor Starbucks'a bir euro veriyor. Demir bir liramız var ya. Kahveyi alıyor çıkıyor.
Abi baksana sen maşallah var kıyafetler.
Ya şükür olsun Allah. Ben ağlaşmıyorum ben. Gel. Ama alamıyorum şu an. Gücüm yok. Bak param vardı bin liraya aldım. Şu an sordum kırk milyar. Aa keman teli ya. E, yüz T L de var.
Allah herkese versin daha çok olsun.
Örnek bak. yüz T L mesela. E, dört tane en adisi. Ben şu an kullandığım kaç para? beş bin lira mesela. Ağır geliyor abi.
Bundan abi.
Yani demek istediğim bir çift alayım da dinlesinler.
Evet, dinleyelim.
Sen diyorsun ki abi giyme.
Keşke devam et.
Alma, bir milyarlık al.
Abi giyme demiyorum ben sana ya. yedi bin lira olsun giymeye.
Abi abi giyeyim abi, ben eskiden alabiliyordum.
elli milyarlık kişi.
Abi ama çok para değil mi abi?
elli milyarlık kişi ne? Hakkı var değil.
Güzel abim bak şimdi. Allah rızası için konuş. Bizim Türkiye'nin parası iki yüz lira değil mi? Hadi gel bakalım iki yüz liraya ne alabiliriz? Hiçbir şey.
Bir kahve, bir tane kahve içerim.
Niye?
yüz seksen lira bir Starbucks'ta bir kahve.
Ben hayatta iki yüz lira kahve içmem abi. Maliyeti kaç para biliyor musun kahvenin?
on lira olsun.
dokuz lira.
Ya doğrudur.
Sen gidip de iki yüz lira kahve içiyorsun. Orada senin bileceğin iş.
Ama abi kuyruğa niye giriyorlar o zaman?
Ben bilmiyorum. Bir kahvenin maliyeti dokuz lira.
Ben çok seviyorum.
Kuyruk gördün mü sen?
dokuz lira.
Starbucks'a gittin mi hiç? Ben Samsun'da yaşıyorum.
Starbucks biraz boykot ürünü ya hani e, çok ben gitmiyorum.
Atı Kolombiya.
Aynen.
Tamam bu.
Hı hı.
Kuy, o zaman o iki yüz lirayı vermek için niye iki yüz kişi sıra bekliyorum ben?
Ben niye gideyim iki yüz lira kahve içeyim abi?
Sen servis değil.
Ben manyak.
Oturayım. Ah. Ka- kahve alabilir miyim? Böyle dünya yok abi. İnsanlar sıra bekliyor Starbucks'ta öğrenci.
He.
Parası yok, iki yüz lira veriyor.
Veriyor.
Samsun'da yaşıyorum ben.
Veriyor abi.
Karadeniz'in en büyük şehrinde. Denizin sıfır.
Ben vermem. Ben vermem abi.
Adam çeliyor ayağını oturuyor. Aa burada oturalım, bir dilim pasta alabilir miyim? Bir kahve alabilir miyim? Efendim altı yüz T L. Lan asgari ücrete çalışıyor adam, bir kahve bir şey altı yüz. Hani yemek?
Abi oraya, oraya da parası olan gitmiyor. Parası olmayanlar gidiyor. Nasıl oluyor bu iş ben anlamadım.
Karttan yiyor. Kart. Demek istiyorum abi.
Adam e, parası olan gidip de içmiyor orada iki yüz lira verip de.
Anlatamıyorum. Sen demek istediğimi anladın mı abi?
Anladın mı?